Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugün sizinle renkli saç boyama ile alakalı deneyimlerimi, tecrübelerimi falan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ben kanalımda çok fazla renkli saç boyama videosu yükledim. Aslında onlardan haricinde boyadığım çok fazla renk de oldu. Ama bazıları çok fazla içime sinmediği için paylaşmadıklarım falan da oldu. Yani boyuyorum mesela, işte aralarda dalgalanmalar oluyor. Hoşuma gitmiyor. Yani bunu göstermeyeyim bence, çekmeyeyim diye de biliyorum. O tarz videolar da oldu aralarda. Ama genel olarak yaptığım renkleri olabildiğince kanalda paylaşmaya çalışıyorum. O videoların altına tabii ki bana çokça fazla, çokça soru geliyor. Saçımı bu kadar açtım, bu renk olur mu? Ya da bu markayı mı alayım, şu marka mı daha iyi tarzında çok fazla soru geliyor. Bazen bir videoda bahsettiğim bir şeyi başka bir videoda bahsetmeyi unutabiliyorum. Hepsinde aynı şeyi söylersem bu sefer çok fazla tekrara düşmüş olacak. Hani bütün videolar sanki aynıymış gibi olacak ama sadece renk farklı falan. O yüzden istedim ki bir tane videom olsun, renkli saçla alakalı bildiğim her şeyi paylaştığım bir video yapayım ve siz bana bir soru sorduğunda <laughs> bu videoda merak ettiğin her şey var diyebileyim istedim. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle renkli saç markaları, işte fiyat aralığı, şimdiye kadar hangi renkleri kullandım, saçımı nasıl açıyorum vesaire, bunlar hakkında, hepsi hakkında konuşacağız. Ben şimdiye kadar renkli saç boyası olarak Direction ve Jeans Color'ı kullandım. Jeans Color'ı Trendyol'da vesaire işte her yerde bulabilirsiniz, daha doğrusu öyle söyleyeyim. İnternetten araştırdığınızda fiyatı da 20-25 TL aralığında. Direction'ın fiyatına bir saniye bakmam lazım hemen. Çünkü bayağıdır almadım Direction. Direction'ın fiyatı da 74 70-75 TL arasında arkadaşlar. Değişiyor ama fiyatı. Sanırım bu yurt dışından gelen bir boya belki de, o yüzden yani değişiyor. Ben 60 TL'ye almıştım mesela 3 ay önce falan herhalde. Şu an mesela 70-75 TL aralığında görünüyor. Birazcık pahalı bana kalırsa çünkü kutusu bayağı küçük. Göstereyim. Jeans Color şu şekilde. Acacia yazanlarını kullandım. Bu Acacia olanlar Türkiye'de üretilenmiş. Jamaican yazanlar da yurt dışı menşeliymiş. Yurt dışında üretiliyormuş. Genel olarak ben Acacia'nın daha iyi olduğunu duydum. Jamaican olanlarından hiç kullanmadım açıkçası. Ama o da hemen hemen aynı fiyat. Bunun pigmentasyonun daha yüksek olduğunu söylüyorlar. Türkiye'de üretilen versiyonun pigmentasyonun daha iyi olduğunu söyler ama ben bilmiyorum. Bunu denemedim yani çünkü o Jamaican olanı. Direction'ın fiyatı birazcık pahalı gelebilir. Jeans Color'ın fiyatı dediğim gibi 20-25, Direction'da 70-75 arasında değişiyor. Yani Direction birazcık bana kalırsa pahalı ama şöyle bir şey var. Jeans Color'ı banyodan sonra, yani banyodan çıktıktan sonra özellikle mavi, mor gibi renkler çok fazla akıyor havluya. Yani banyoda ben saçımı maviye boyamıştım mesela. Bir çıkıyordum yani ilk Banyodan çıktığımda normal banyo yaptım ve çıktığımda yüzüm masmaviydi. Aynaya bakmadan çıktım. Gamze diyor ki ne oldu senin yüzüne, masmavisin diyor. Gerçekten de omuzlarım, yüzüm, sırtım, her tarafım masmavi olmuştu. Ama Direction'da bu tarz sorunlar daha az oluyor. Boyanın kalıcılığı ikisinde de hemen hemen aynı bana kalırsa. Ben çok fazla bir fark görmedim. Hatta Jeans Color'ın kalıcılığı bir tık daha iyi olabilir. Yani bana öyle geldi açıkçası. Manic Panic'i hiç denemedim arkadaşlar. Çünkü fiyatı gerçekten çok pahalı. Birkaç kere almak istedim. Hatta çok beğendiğim renkler olmuştu. Ama şu an bakalım fiyatı ne kadarmış. Manic Panic Trendyol'da 160 TL görünüyor. Oha, şaka mısınız? Gerçekten. Yani yurt dışından geldiği için evet pahalı olabilir ama 160 TL renkli bir boya için bence çok fazla. O kutuyu kaç kere kullanabiliyorsunuz? Belki 3 kere kullanıyorsunuzdur. Belki 2 kere ama yine de çok fazla yani. Sonuçta biz evde saç boyamaya çalışıyoruz ve amaç burada en ekonomik şekilde bunun üzerinden kalkmak bana kalırsa. Yoksa gider kuaförde de yaptırırsınız. Hani bir boyayı eğer 150-160 TL veriyorsanız, verecekseniz ya da gidip o zaman kuaförde çok daha iyisini belki yaptırabilirsiniz. O yüzden ben almam yani Manic Panic 160 TL. Saçınızı tabii ki renkli boyamak için açmanız gerekiyor. İlla hani çok beyaza kadar açmak gerekmemeyebilir. Rengine, yani boyayacağınız boyanın rengine göre değişebilir bu. İlla bu kadar açın demiyorum ki, her saçta bu kadar açılamamayabilir. Eğer saçınız çok ince telliyse bu kadar açtığınızda belki yanabilir saçınız. Ama benim saçım çok kalın telli. Yani neler neler yaptım bu saça. Hani dili olsa da konuşsa keşke. Baya baya bir şeyler yaptım ama hala gayet iyi durumdalar. Ben açıcı olarak yani evde açıyorum saçlarımı, kendim açıyorum. Şu an diplerim bir tık kötü olabilir çünkü en son yaptığım tonlayıcı dibime işlemedi. Cila dibime işlemedi, uçlara işledi sadece. O yüzden birazcık renk farkı var ama normalde aslında daha temiz boyayabiliyorum. Bu sefer böyle birazcık bir sıkıntı oldu. Şimdi kullandığım açıcıdan bahsetmek istiyorum. Kullandığım açıcı, bu arada evde saç açmak gerçekten kolay bir şey değil. Gerçekten zor. Özellikle ilk defa açacaksanız ve saçınızın tamamını açmayı düşünüyorsanız tek başınıza bunu evde, hele ki saçınız uzun ve gürse bana kalırsa kalkışmayın. Kısaysa tabii ki yapabilirsiniz. Yani omuz hizasındaysa üstesinden gelebilirsiniz belki ama yani bu göğüs hizasında olan bir saçı evde tek başınıza açıcıyla bana kalırsa açmayın çünkü çok fazla renk eşitsizliği olabilir. Ben yapıyorum ama hani benim elim artık çok alıştı ve ben sürekli boyadığım için, açtığım için elim birazcık alıştı açıkçası. Bir de benim saçım az yani. Hani çok bir saçım yok. O yüzden halledebiliyorum ama dediğim gibi saçınız uzunsa, gürse, kıvırcıksa bence evde açmaya kalkmayın. Kuaföre gidin, kuaförde açtırın. Eve gelip boyanızı kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Açıcı olarak da ben şunu kullanıyorum. Schwarzkopf Blonde Me.
9 tona kadar açan bir açıcı, toz açıcı. Tabii ki bu açıcıyı aktive etmek için oksidan kullanmanız gerekiyor. Oksidan olarak da 30 volüm olanını kullanıyorum. Yine aynı markanın. Saçınız kumralsa eğer 20 volümle kullanabilirsiniz. 20 volüm saçı biraz daha az yıpratır ama açma özelliği biraz daha azdır 30 volüme göre. Ama saçınız dediğim gibi kumralsa ya da böyle çok açık kahve falansa o zaman 20 volüm sizin için yeterli olabilir. Ama benim saçım çok koyu. Saç rengimi hiç sevmiyorum. <laughs> Kendime hiç yakıştırmıyorum. Beni daha esmer gösterdiğini düşünüyorum. En azından bu saç rengi, bazıları her ne kadar bu saç rengi seni 40 yaşında gibi gösteriyor dese de yorumlarda birkaç tane gelmişti böyle, bu saç rengi seni 40 yaşında gibi gösteriyor. İşte saçlarını siyaha boya falan demişlerdi ama bence hiç öyle değil yani. Sonuçta sadece yüzümü görüyorsunuz ama kıyafetimi görmüyorsunuz. Kıyafetimle, makyajımla bence bu saç yaşlı değil, daha çok marjinal gösteriyor. Ben öyle hissediyorum. Bana öyle geliyor yani. Dediğim gibi açıcılar bunlardı arkadaşlar. Bu ikisi toplamda sanırım 150 TL, 120-150 TL arasında denk geliyor. Eğer daha ucuz bir açıcı almak isterseniz o da yine size kalmış. Paletteye vesaire bakabilirsiniz. Gratis'te satılan açıcılara bakabilirsiniz. Paletteyi kullanmıştım ve fena değildi yani, beğenmiştim. Ama bu açıcı daha iyi arkadaşlar. Kuaförler de zaten bu açıcıyı kullanıyor. Eğer saçınızı komple açacaksanız kesinlikle bu açıcıyı alın. Hem daha ekonomik oluyor hem de çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Ben bayağıdır kullanıyorum. Sürekli diplerimi bu açıcıyla açıyorum. Belki 10 kere falan dip açmışımdır yani bu açıcıyla. Ama saçınızı mesela bir tutam açıp onu boyamayı düşünüyorsanız bir tutam için tabii ki de bu kadar para verip büyük boy bir açıcı almayın. Paletteye falan bakabilirsiniz. O sizin için yeterli olur. Eğer yeterince açılmazsa 3-4 gün sonra tekrar bir açma işlemi yapabilirsiniz o kısma. Evet, açıcıdan bu kadar bahsedeceğim. Şimdi kullandığım boyalar, hangi renkleri kullandım vesaire, bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak saçımı ilk defa renkli boyadığımda L'Oreal'in Hot Pink diye bir boyası vardı. Onu almıştım. Hala var bu arada. Buraya fotoğrafını koyarım. Zaten onun videosu da var kanalımda. Ben rengi gerçekten çok beğenmiştim bu arada. Çok tatlı bir pembeydi. Hatta açıldıktan sonra, biraz aktıktan sonra çok daha güzel olmuştu. Kalıcılığı da fena değildi ve saçımda iz de bırakmamıştı. Yani tamamen bir süre sonra tamamen akmıştı. L'Oreal'in Denim Hair diye bir boyasını kullandım. İnanılmaz kötü. Çok çabuk akıyor ve aktıktan sonra, yani iki banyo sonra o mavi rengi yeşile dönüyor ve gerçekten çok feci kötü bir renk oluyor. Bir türlü de saçınızdan akmıyor. Böyle zank diye yapışıyor saçınıza. Ve ondan ben kurtulana kadar canım çıkmıştı. Açma işlemi yapmıştım. Üzerine başka başka boyalar denedim. Bir sürü uğraştım o boyayı akıtmak için. Böyle iğrenç bir yeşil rengi olmuştu. Yani gerçekten çok kötüydü. O yüzden o renge bence hiç bakmayın. Bu arada onun da videosu var kanalımda. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz.
Bütün renkli saç boyama videolarımın linkini aşağıya açıklamalar kısmında bırakacağım. Oradan hepsine bakabilirsiniz. Bir de şöyle bir boya var elimde. Selection markasının gri rengi. Saçımı ilk defa gri yapacağımda o kadar çok heveslendim ki gri yapacağım saçımı. İşte hangi boyayı alsam vesaire dedim. Sonra bir tane kozmetik ürünleri satan bir dükkana girdim. Küçük bir dükkandı. Oraya girdim ve bu markayı buldum. Şöyle Selection markası. Boya yarıya inmiş ama ona aldanmayın arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir renk. Yani inanılmaz kötü bir renk. O kadar hevesli almıştım ki saçım gri olacak diye. Boyadığımda inanılmaz çirkin bir gri oldu saçımda ve inanılmaz çok dalgalanmalar oldu. Saç kremi koymadan boyadığımda bile mesela burası gri oluyordu. Burası sarı. Burası böyle sarı yeşil arası bir renk. Burası gri falan böyle. Alacalı beleceli bir sürü renk oluyordu. Ve gerçekten hiç hiç güzel bir boya değildi. Bu markanın başka renklerini denemedim hiç. Belki başka renkleri güzeldir. Ama şu rengini gerçekten almayın. Ben de ziyan olmasın diye öyle bir huyum vardır. Hani ziyan olmasın diye bir kafam var yani. Öyle bakıyorum her şeye. Bunda ziyan olmasın diye bazen saçım başka bir renge boyayacağım zaman o boyaların içerisine birazcık birazcık işte ekliyordum hani. Hem boya çoğalsın hem de bu boya ziyan olmasın, çöpe gitmesin diye biraz biraz ekliyordum. Ama gerçekten baya baya kötü bir renk. Yani aklınızda bulunsun. Eğer gri boyayacaksanız saçınıza bunu kesinlikle almayın derim. Direction'ın White Toner'ıydı galiba. Öyle bir rengini denemiştim. Onun videosu da var kanalımda. Sonucu yine buraya koyarım fotoğrafını. Saçımı bayağı açtıktan sonra o tonere boyamıştım. Yani cila, öyle söyleyeyim. O cilaya boyamıştım. Cila olarak geçiyor çünkü tam olarak boya olarak geçmiyor. Çok tatlı, çok güzel bir renk olmuştu ama kalıcılığı çok fazla değildi. Ama yine de hani bir ay falan idare etmişti sanırım. Öyle hatırlıyorum. Güzel bir renkti. Yani eğer o tarz renkleri seviyorsanız, kullanmak istiyorsanız yani gidip de oksidanlı bir boya yerine hani eğer saçım çok yıpranmasın derseniz bu tarz su bazlı bir boya alarak saçınızın yıpranmamasını sağlayabilirsiniz. Çünkü bu tarz boyalar arkadaşlar su bazlı olduğu için saçınızı gerçekten hiç yıpratmıyor. Boyarken de boyanızı çoğaltmak için ve aynı zamanda boyayı pastelleştirmek için içerisine biraz saç kremi koyarsanız o saç kremi de saçınızı gerçekten çok besliyor ve saçınız yumuşacık oluyor. Yani kesinlikle hiçbir şekilde saçınızı yıpratmıyor. Ama tabii ki sonuçta kimyasal, yani ne olursa olsun hani belki derinizde bir zararı olabilir. Orasını bilmiyorum yani kimyager değilim sonuçta, o kadar bilgim yok bu konuda. Onun dışında Direction'ın Midnight Blue'sunu kullanmıştım. Genelde mavi boyayı insanlar çok hevesleniyor. Ben de bir ara çok fazla heveslenmiştim saçımı mavi yapmaya. İlk olarak Direction markasının Midnight Blue'sunu kullandım. Onun da videosu var. Onu da yine aşağıya ekleyeceğim, koyacağım açıklamalar kısmına.
Güzel bir renk olmuştu. Hoşuma gitmişti. Turuncularda çok fazla etki etmiyor. Yani turuncuları böyle turuncunun üzerine o boyayı boyadığınızda bahsettiğim boyayı izlerseniz zaten anlayacaksınız. Çünkü orada diplerim turuncuydu, uçlarım sarıydı. Uçlarıma tam olarak işliyordu. Masmavi oluyordu. Ama dipler sanki böyle gece mavisi gibi oluyordu. Boyanın kalıcılığı güzeldi. Banyodan sonra çok fazla akma yapmamıştı. Ama yine de tabii ki mavi boya, yani daha doğrusu koyu boyalar az da olsa bir akma yapıyor arkadaşlar. O boya aktıktan sonra Jeans Color'ın mavi boyasını kullandım. Hatta tamamını kullanmamışım. Az bir şey kaldı elimde. Blue rengi bu da. Bunu içerisine hiçbir şey koymadan, saç kremi koymadan kullanmıştım. Çok koyu bir mavi olmuştu. Yani böyle mürekkep mavisi gibi olmuştu. Aslında benim çok hoşuma gitmişti o renk ama kendime mavi rengini çok fazla yani çok fazla sevmedim. Çünkü mavi beni daha esmer gösteriyor. Açıkçası beni koyu renkler daha esmer gösteriyor. O yüzden mavi rengini kendimde hiç, yani hiç demeyeyim, o aralar beğeniyordum ama sonra sonra gözüme gerçekten kötü gelmeye başlamıştı. Bir daha da mavi boyamam herhalde. Çünkü bu boyayı akıtmak için neler çektim neler çektim. Yani akmıyordu bir türlü. Saçımı tamamen maviden arındırıp sarıya boyamak istiyordum ama gerçekten çok zor olmuştu. Hatta boyayı nasıl akıttığıma dair bir video da var. Ona da bakabilirsiniz. Ondan da aklıma gelmişken kısaca bahsedeyim. L'Oreal'in bir tane şey var arkadaşlar, bir ürünü var. Remover diye. Boyayı çıkartan bir ürün. Bu tarz renkli boyalar kullandığınızda eğer saçınızdan akıtmak istiyorsanız o üründen alabilirsiniz. Ben kullanmıştım gerçekten. Saçı bir tık sertleştiriyor ama kesinlikle yıpratmıyor. Yani o sertlik geçici bir sertlik açıkçası. Hani birkaç banyo sonra işte biraz bakım yaptıktan sonra o sertlik tamamen geçiyor. Kutunun içerisinde çok az ürün var. Hani benim saçım o zaman şuralardaydı ve bir kutu yetmemişti. İki kutu alsaymışım tamamen akıtabilecektim o mavi rengini. Onun için doğal bir yöntem denemiştim. Evde yapılan bu karışımlar falan var ya. Ama gerçekten o hiç işe yaramamıştı. Yani bilmiyorum, eğer başka yöntemler varsa belki hani onları araştırıp kullanabilirsiniz. Ama ben evde denediğim o işte karışımlar vesaire, işte bulaşık deterjanı, oksidan, karbonat, bir de ne koymuştum? Mor şampuan mı koymuştum ne, öyle bir şey. Bunları karıştırmıştım. Sürmüştüm. Sözde o mavi boya akacaktı. Çünkü YouTube'da bayağı bir araştırma yapmıştım ve izlediğim videolarda kadın bu karışımı sürüyordu ve boyanın tamamı akıyordu. Sonuç olarak böyle bir renk çıkıyordu ortaya. Ben de buna aldandım, denedim ve tabii ki hüsran, saçım gerçekten yıprandı. Böyle iyice tiftik tiftik olmuştu ve kesinlikle boya hiç akmamıştı. O yüzden o evde yapılan doğal yöntemlere pek fazla inanmıyorum. Sadece bir tanesini denedim gerçi ama o da gerçekten hüsrandı. Yani hiç işe yaramamıştı. En iyisi o bahsettiğim L'Oreal'in Remover diye bir ürünü var demiştim ya. Eğer boyayı akıtmak isterseniz o üründen alabilirsiniz. Etkisini gözlemlemek isterseniz de nasıl olduğunu merak ediyorsanız da yine videosu var kanalımda. Linkini aşağı bırakıyorum. Merak edenler o videoyu izleyebilirler. Ne kadar işe yaradığını görebilirler.
Evet, mavi boya da bu şekilde arkadaşlar. Bak dediğim gibi akıtması çok zor oluyor ama bence mavi gözlere inanılmaz yakışacak bir renk. Ben kendim çok beğenmedim ama hani beyaz tenliyseniz vesaire bence çok güzel olabilir. Ben orta ton buğday tenliyim. O yüzden bu tarz koyu renkleri kendime pek fazla yakıştıramıyorum açıkçası. Mavi boya deneyimim de bu şekildeydi. Elimde bir de şöyle bir boyam var. Yine jeans color, iğrenç söylüyorum <laughs> bu arada ama düzeltemedim bunu. Jeans color. Aynen, jeans color. Jeans Color'ın leylak rengini kullandım. Bakın ne kadar çok kullanmışım. Ya bu renk gerçekten o kadar güzeldi ki. Çok tatlı bir renkti ama neden bilmiyorum çok çabuk aktı. Aslında koyu denebilecek bir renkti. Koyu renkler biraz daha geç akıyor ama böyle pembe gibi ya da böyle ne bileyim şeftali tonları, böyle daha açık renkler daha çabuk akıyor. Bir ayda mesela akabilir ama bu mavi, şu mavi 2,5 ay kalmıştı saçımda, böyle yapışmıştı zank diye akıtamamıştım. Neyse, bu renk gerçekten çok hoşuma gitmişti. Yine ara ara buralara videolar ya da fotoğraflar falan koyacağım. Ben de nasıl durduğunu merak edersiniz bakabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'ım var. Instagram'ımdan da bakabilirsiniz. Orada da çok aktif olmasam da arada fotoğraflar koyuyorum. Bu renk benim inanılmaz çok sevdiğim bir renkti. Yine bunun da videosu var arkadaşlar. Ve marshmallow rengi. Bundan çok az kullandım. Şöyle. Böyle değişik. Buralarda böyle sanki farklı renkler varmış gibi. Biraz garip görünüyor aslında. Şişesinde tam böyle rengi garip yani, pembe mi mor mu ne, böyle kararsız kalıyorum. Bu renge ne diyebilirim? Marshmallow ismini vermişler. Çok da tatlı bir isim koymuşlar. Çok tatlı. Rengi de çok tatlı aslında. Ben bunu böyle bolca saç kremi ekleyerek biraz da bu kadar da işte boya ekleyip sürmüştüm. Ve çok güzel böyle iPhone'un rengi olur ya, pembe mor, pembe ama biraz da mor yansıma. Bilirsiniz o rengi işte. Öyle bir renk. İşte öyle bir renk ortaya çıkmıştı. Bu rengi çok beğenmiştim ama çok çabuk aktı tabii saçımdan. Çünkü ben çok fazla saç kremi koyup boyayı çok fazla pastelleştirmeye çalıştığım için kalıcılığı da haliyle az olmuştu. Ama saç kremini eğer abartırsanız boya hiç tutmamaya da bilir. <laughs> Öyle de bir deneyimim var. Çok açık bir pembe yapacağım. Daha doğrusu böyle şeftali tonlarında bir şey yapacağım derken saç kremini fazla koymuştum ve boya hiç işlememişti. Böyle çok hafif bir yansıma olmuştu sadece. O yüzden o saç kreminin miktarını da iyi ayarlamak lazım. Bu arada saç kremi ne işe yarıyor, neden boyalara saç kremi koyuyorsun diye soranlar olursa eğer, boyayı daha pastelleştirmek için, yani eğer siz bu kadar koyu bir pembe istemiyorsanız, böyle daha tatlı, daha açık tonlu bir pembe istiyorsanız bu boyanın içerisine isteğinize göre boya koyarsınız. Yani bir kasenin içerisine isteğinize göre boya, isteğinize göre de saç kremi koyup boyayı hem çoğaltmış olursunuz hem de rengini açmış olursunuz. Yani O boya orada hangi renk görünüyorsa saçınızda da aynı renk olacak. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Boyaların içerisine saç kremi değil de şampuan koysak olur mu diye sorular geliyor. Bunu sakın denemeyin. Asla olmuyor. Çünkü ben bunu yanlışlıkla denedim. Hatta bir vlogun içerisinde var. Bayağı izlemişsiniz, görmüşsünüzdür. Direction'ın çok güzel bir boyasını almışım arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz güzel bir pembeydi. Böyle tam rose gold. Rose gold da değil aslında ama böyle gül kurusu gibi çok açık bir pembeydi. Çok tatlı bir renkti. Yani böyle şeftali pembe arasında bir renkti. Ben yanlışlıkla saç kremi koyuyorum diye gitmişim, şampuan getirmişim. Çünkü şampuanla saç kremi aynı. Hani kutusu aynıydı yani dışarıdan bakınca aynı, hiçbir fark yok. Getirdim, ben o şampuanı boşaltmışım boyanın içerisine. Sonra bir baktım şampuan, yani sonradan fark ettim ama karıştırmıştım yani artık. Sürdüm saçıma ve sıfır etki. Hiçbir şekilde boyamadı saçımı. Çünkü şampuanın arındırıcı bir etkisi var ya, o boyaya yani boya tutmuyor saçınızda, olmuyor yani, işlemiyor. Boyanız ziyan olur. Benim de o şekilde çok güzel bir boyam ziyan olmuştu. O yüzden kesinlikle hani şampuan olur mu diyenler, şampuan kesinlikle olmaz arkadaşlar. Kesinlikle denemeyin şampuanı. Boyanız gerçekten ziyan olur. Benim başka kullandığım renkler oldu mu diye düşünüyorum ama aklıma başka gelmiyor. Sanırım bu kadardı yani, emin değilim. Eğer aklıma gelirse zaten videonun sonuna eklerim. Görürsünüz. Boğazım çok kurudu. Saç açma işleminden bahsettik. Kısa da olsa, çünkü hani çok ayrıntıya girersem çok uzar video. Yani saç açma işlemi o kadar basit bir işlem değil çünkü, inanın ki. Saç açmadan bahsettik. Kullandığım markalardan bahsettim. Aynen, kullandığım markalardan bahsettim. Kullandığım boyalardan bahsettim. Boyayı nasıl akıttığımdan bahsettim. Ve kalıcılıklarından da bahsettim, değil mi? Yani renkli saç boyama ile alakalı saçı yıpratmadığından da bahsetmiştim. Evet, sanırım aklıma gelen her şeyi söyledim. Başka aklıma bir şey gelmiyor inanın. Ama eğer sorularınız olursa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz sorularınızı. Ben yorumlara mutlaka hani görünce hemen cevap veriyorum. Eğer bildiğim bir şeyse mutlaka yardımcı olmaya çalışıyorum. Merak ettiğiniz renkler varsa dediğim gibi aşağı açıklamalar kısmına hepsini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hani sonucun nasıl durduğuna vesaire. Gerçi ben fotoğrafları koydum buraya ama yine de belki video halinde görmek istersiniz. Onun dışında videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire işte unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.